Radarlarına çok kısa bir süre görünebilmiş. Ondan sonra da kaybolmuş. Yani Suriyelilerin söylediğini söylüyorum şimdi. Kaybolduktan sonra aniden Suriye sahillerine 1 kilometre kala görünmüş. Yani radar görmemiş, gözle görülmüş. Gözle görüldüğünde oradaki hava, daha doğrusu uçak savar bataryalarından başındaki askerler ya da subaylar birdenbire çok alçaktan gelen bir uçağı görünce, 100 metre alçaklıkta ve 700 kilometre hızla gelen bir uçağı görünce, zaten ortam çok gergin olduğu için önceden bunlara 2 ay önceden gördüğünüz herhangi bir yabancı cismi uçağı genel kurmaya dönmeden vurabilirsiniz talimatı da verildiği için vurmuş. Yani hikaye bundan ibaret, Suriye açısından söylüyorum bir daha. Bence ama buradaki sorun şu, yani daha doğrusu hani daha çok konuşulması gereken soru şu. Çünkü dün Suriye tarafı, Suriye Dışişleri Bakan Sözcüsü şöyle bir şey söyledi. Yani biz olayın olduğundan hemen sonra, yani bir saat sonra, yarım saat sonra, çünkü hemen diyor, Ankara'yı aradık ve dedik ki gelin bir komisyon kuralım. Çünkü Suriye Deniz Kuvvetleri Komutanı'yla Suriye Hava Kuvvetleri Komutanı Türkiye'deki meslektaşlarıyla telefonla görüşmüş zaten. Ve onun üzerine gelin hemen bir komisyon kuralım ve bu komisyon gelsin burada istediği ortak beraber incelemeyi yapsın. Yani radarlara baksın, işte füzelere baksın, bilmem neye baksın, araştırma yapsın, inceleme yapsın şeklinde. Bu komisyon Türkiye tarafından kabul edilmemiş. Zaten dün Sayın Arınç bunun yanıtını verdi. Evet, kabul etmedik dedi. Çünkü Suriye'nin teklifi bu komisyon Lazkiye'de çalışsın şeklindeydi diyor. Biz de Ankara dedik diyor. Aslında yani normali Lazkiye'de olması gerekiyor. Çünkü olay Lazkiye'de oldu. Yani Ankara'da toplanacak bir komisyonun bir anlamı yok. Diplomatik detaylar belki yani çok farklı olabilir. Orada ben girmeyeceğim onlara ama olay çünkü Lazkiye'de olduğu için ve o komisyon gidip orada inceleme yapması için Lazkiye'de toplanması gerekirdi diye düşünüyorum ben bir gazeteci olarak. Bir daha söylüyorum, uluslararası ilişkiler, diplomatik detaylar, o ince nüanslar, oraya girmeyeceğim. Dolayısıyla eğer komisyon kurulsaydı bence bütün bu tartışmalar büyük ölçüde giderilmiş olurdu diye düşünüyorum.
Anladım. Peki siz çeşitli iddialar var. Birincisi şu Sayın Mahalli. Bu uçak aracılığıyla NATO'nun aslında Suriye'nin savunma sistemlerini, özellikle hava savunma sistemlerini test etmiş olabileceği belirtiliyor. Üçüncüsü, Türkiye'nin ısrarla 13 kilometre açıkta ve uluslararası hava sahasında vurulduğuna dair bir açıklaması var. Bu konudaki tezinde ısrar ediyor Türkiye ve füzeyle vurulduğunu belirtiyor. Suriye yönetimi ise füzeyle vurulmadığını, uçak savar bataryalarının vurduğunu ve Bu uçak savar bataryalarının 1 ila 7 kilometre arasında menzili olduğunu biliyoruz. 2,5 kilometre menzilli bir batarya tarafından vurulduğunu ve yaklaşık 1 kilometrelik bir mesafede olduğunu uçağın belirtiyor. Bu çelişkili açıklamaları siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü önem taşıyor gördüğüm kadarıyla bu krizde.
Evet işte onun için ben de dedim ki yani o komisyon kurulsaydı hemen o anda yani o bataryanın gidip o batarya bakılır. Yani o bataryadan ateş edilmiş mi edilmemiş mi teknik olarak bunu uzmanlar bilir zaten. O bataryanın menzilinin ne kadar olduğu bilinir. Eğer orada füze rampaları varsa o teknik heyet, subaylar, Türk subayları ve uzmanları gidip o üstteki füze sistemlerine bakılır. Yani kaldı ki zaten tepede, yani o bölgenin tepesinde Amerikan casus uçakları, Amerikan uyduları, İsrail uyduları, bilmem kimin uyduları zaten dolaşıyor. Yani orada bütün bilgiler var. Eğer oradan bir füze fırlatılmışsa bu mutlaka, bakın mutlaka Amerikan uydularında vardır. Hiç bunu kimse tartışmasın. Yani öyle şey değil, bir füze fırlatacaksınız da o görülmeyecek. O Amerikan uydularında uçan kuşu bile görüyorlar adamlar. O bölgede şimdi cirit atıyor çünkü hepsi. Dolayısıyla hani bu tartışmalarla ilgili çok şey söylenebilir. Mesela bir tane hani şey söylenen konulardan birisi de, şimdi biliyorsunuz bu uçak düşürülmeden 2 gün önce Ürdün'e kaçan bir Suriye savaş uçağı oldu.
Evet.
Şimdi o savaş uçağının uçuş şifreleri doğal olarak CIA elde etti. Yani kodlarını, uçuş şifrelerini. Dolayısıyla Suriye o gün bütün hava sistemini, hava kuvvetlerine ve radar sistemlerine şifreleri hemen değiştirdi. Çünkü o düşünün, aynı uçak tekrar gelip bir yeri bombalasaydı ne olacaktı? Yani kaçan uçağı söylüyorum. Dolayısıyla bir gün önce bütün Suriye'deki radar sistemleri ve bütün şifreler değiştirildi ve havada gördüğünüz herhangi bir uçağa vurun talimatı verildi. İşte tesadüfen bu uçak geldi. Yani Türk uçağı geldi. Yoksa normal koşullarda bence hiçbir şey olmazdı diye düşünüyorum birincisi. İkincisi, uçağın bulunduğu yer çok önemli. Yani bu uçak Halep tarafından ya da Kamışlı tarafından ya da 900 kilometre sınırın herhangi bir yerinden ihlal etseydi, hatta 10 kilometre, 20 kilometre, 30 kilometre ihlal etseydi bence bir şey olmazdı. Ama o bölge çok riskli bir bölge. İki nedenden dolayı. Bir, uçağın düştüğü bölge zaten Antakya'ya işte 20-25 kilometre. Şimdi Antakya'da Suriye ordusunun kampları var. O kamplardan Türk sınırından içeriye adamlar girip eylem yapıyor. Bunu ben söylemiyorum. New York Times 2 gün önce söyledi. Dolayısıyla orası riskli bir bölge. Yani psikolojik olarak söylüyorum bunu. İki, uçağın tam düştüğü yerde, yani Lazkiye'nin biraz üstünde Hür Suriye ordusu denilen silahlı militanlarla Suriye ordusu arasında çok kanlı çatışmalar var. Çok kanlı çatışmalar var. O gün, yani o 3 gün içinde uçağın düştüğü günleri söylüyorum. Şimdi dolayısıyla oradaki uçağı düşüren subay ya da neyse komutan ya da asker o psikolojik baskı altında. Yani bir taraftan işte Türkiye sınırından adamlar gelip eylem yapıyor. Öbür taraftan işte Hür Suriye ordusu ile devletin ordusu arasında kanlı çatışmalar yapılıyor. Ve tepenizde birdenbire bir yabancı bir uçak, hatta Türk olduğunu bilse bile, çünkü Türkiye orada bir algı var. Türkiye düşman. Yani bu demin anlattığım iki nedenden dolayı. Dolayısıyla düşürülmüştür. Yoksa o Sayın Büyükelçinin de söylediği gibi, yani önceden uyarılması, yoksa hani işte inmeye zorlanması, işte bunların hepsi doğru. Yani bunların %100 hepsi doğru ama o dediğim gibi bir gün önce o kaçan, Ürdün'e kaçan uçak, iki o bölge, üç o psikolojik ortam bence uçağın düşürülmesine neden olmuştur. Keşke, bir daha söylüyorum, o komisyon kurulsaydı da bütün bunlara gerek kalmazdı diye düşünüyorum.
Peki Sayın Mahalli, çok teşekkür ederim katıldığınız ve katkıda bulunduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sayın Büyükelçi'ye de iyi saygılar.
Bir mukabele.
İyi akşamlar, çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, Sayın Hüsnü Mahalli Suriye kökenli önemli bir diplomasi yazarı ve Türkiye'li gazeteci. Kendisine çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Sayın Öymen, Hüsnü Mahalli de aslında o sözünü ettiği, işaret ettiği komisyonun kurulmadığını hatırlattı bize. Çok önemli bir fırsatın kaçırıldığı anlaşılıyor. Aslında bir krizin büyümesi önlenebilecek ve iki ülke bu sorunu çözebilecekken, yani kim hatalı ya da değil çözebilecekken bunun kaçırıldığı anlaşılıyor. İsterseniz bir bandımız var. Uçak neden oraya gitti? Bu bandı bir izleyelim, ardından değerlendirmeyi yapalım. Evet sevgili seyirciler, Türk uçağı, evet bu soru çok önemli. Bu sorunun yanıtı verilmedi. Neden oradaydı? 1 kilometre Suriye kıyılarına neden yaklaştı? Üstelik de ortam son derece gergin. Sayın Mahalli'nin işaret ettiği gibi Hür Suriye Ordusu denilen aslında haydutlardan oluşmuş bir terörist grup, bir örgütlenme, bir organizasyon. CIA'nin, Mossad'ın donattığı, AKP hükümetinin beslediği ve desteklediği bir terörist organizasyon sınırı geçerek Suriye'de üst üste eylemler yapıyor. Biz dehşet verici fotoğraflar yayınladık. İnsanların gırtlaklarını, boğazlarını kesiyorlar. Kestikleri insan başlarını sergileyip videoya çekip dünyaya servis eden Son derece vahşi bir yapıya sahip bir örgütlenmeden söz ediyoruz. Bu katiller Hatay sokaklarında da dolaşıyorlar ve çok ilginç bir biçimde işte Türk Kızılayı bunlara yardım ediyor, Türk hükümeti bunlara destek veriyor, silah veriyor, para veriyor. Üstelik de bunu Amerikan istihbaratına dayandırarak Amerikan gazeteleri, New York Times gibi Amerikan gazeteleri yazıyor. AKP hükümeti de bu konuda herhangi bir açıklama yapmadı bugüne kadar. Bildiğim kadarıyla eğer topraklarınızda başka bir silahlı güç bulunduruyorsanız bunun içinde bir meclis kararı gerekiyor. Böyle bir karar da alınmış değil. Sayın Öymen herhalde böyle bir karar gerekiyor. Çünkü adına Hür Suriye Ordusu diyen, Özgür Suriye Ordusu diye basında yer alıyor. Adına ordu diyen bir silahlı güç Türkiye'de üstlenmiş durumda. Fotoğrafları yayınlandı. Hem kampta hem de Suriye'de eylem yaparken, sabotajlar düzenlerken bu insanların. Ve bunun için herhangi bir meclis kararı yok ortada. Yani anayasal bir suç işliyor AKP hükümeti.
Zaten hükümet bunu kabul de etmiyor. Yok böyle şey diyor. Bu iddiaları hükümet reddediyor.
Evet.
Yani böyle Türkiye üzerinden oraya silah sevkiyatı, efendim işte bir takım silahlı güçlerin Türkiye'de eğitimi yolundaki haberlerin aslı astarı yoktur diyor. Ama sizin dediğiniz gibi New York Times'da bu konuda birkaç gün önce uçağın düşürülmesinden yanılmıyorsam bir gün önce bu konuda çok kapsamlı bir yazı çıktı.
Bir gün önce.
Ve genellikle yani Amerikan basında çıkan bu gibi haberleri, yazıları ciddiye almak lazım. Böyle uydurma haber, asparagas haber verme alışkanlığı yoktur.
Israr da ediyorlar haberlerinde zaten.
Tabii tabii başka kaynaklardan da bu yolda haberler öteden beri geliyordu. Şimdi burada bir nokta var bence üzerinde yeterince durulmayan ve belki bütün diğer konulardan önce onu konuşmak lazımdı. O da işin insani boyutu, yani iki pilotumuzun hayatı söz konusudur.
Evet.
Şimdi bu pilotlarımız ne oldu? Şimdi bu konuda uçağın düşürülmesinden hemen sonra Arap haber ajanslarına, görgü tanıklarına atfen bazı bilgiler ulaştı. O bizim basında da bir ara yayınlandı, sonra kayboldu. Orada diyorlar ki bu pilotlar uçaktan atladı ve yakalandılar ve Suriye makamları tarafından gözaltına alındılar. Şimdi bu bilgi doğru mudur, yanlış mıdır? Bir kere bu bilginin doğruluğunu tespit etmek lazım. İkincisi, <clears throat> Başbakan çok önem veriyor anlaşılan işin o boyutuna. Muhalefet liderlerine de göstermiş. Bu pilotların postalları bulunmuş. Su yüzünde arama, kurtarma çalışmaları sırasında bugün Melih Aşık da yazmış. Şimdi ne anlama geliyor? Aynı haberin başına bakıyorsunuz. Diyor ki pilotlarımızın postalı bulundu. Haberin aşağısına bakıyorsunuz. Uçak pilotları ile birlikte sulara gömüldü. Şimdi hangisi doğru? Yani sulara gömüldüyse herhalde postalının bulunmaması lazım. Postal bulunduysa belki atlamış olabilirler. Bu arama kurtarma çalışmaları. Şimdi bu konuda 1944 yılından beri imzalanmış uluslararası anlaşmalar var. Gerek uçakların gerek gemilerin denizde nasıl aranacağı, kurtarılacağı her ülkenin sorumluluğu var. Şimdi bir şey kimsenin dikkatini çekmedi. Bu bölgeye en yakın ve en güçlü arama kurtarma olanaklarına sahip olan İngiltere'dir.
İngiltere'nin Akrotiri üssünde bu iş için donatılmış özel helikopterler var, özel teçhizat var. Basında da okuduk. Sayın Dışişleri Bakanı İngiliz üsleriyle konuştu. Aslında Dışişleri Bakanı'nın İngiliz üsleriyle konuşması doğal değil herhalde. İngiliz hükümetiyle konuşup yardım isteyebilirdi. Şimdi Türkiye bunlardan yardım istedi mi, istemedi mi? İstediyse bunlar niye katılmadı arama kurtarma faaliyetlerine? Türkiye, Amerika, İsrail 2009 yılına kadar arama kurtarma tatbikatları yaptılar bu Doğu Akdeniz'de. Sırf böyle bir durum olursa nasıl çalışacaklar, nasıl işbirliği yapacaklar? Hadi İsrail'i bir tarafa bırakalım, çok ilişkilerimiz gergin, insani konularda bu da düşünülmez ama Amerika'nın bu arama kurtarma faaliyetine katıldığını duydunuz mu?
Hayır.
Amerika katılmıyor, İsrail katılmıyor, İngiltere katılmıyor.
İngiltere katılmıyor.
Rusya katılıyor mu?
Rusların Tartus'ta imkanları var, teçhizatları var. Onların katıldığını duymadık. Türkiye ile İsrail katıldı diyorlar, Suriye katıldı diyorlar. Suriye'de fazla katılmamış da işte her arama işi biz yapmışız. Niçin? Yani bu arama kurtarma o kadar...
Büyük ihtimalle ellerinde esir olabilir, yani tutuklanmış olabilirler.
Şimdi bakın bir örneği var bunun.
Aynen öyle.
Evet.
Bildiğimiz bir örneği var. 1 Mayıs 1960 tarihinde bir Amerikan casus uçağı, U-2 uçağı Rusya üzerinden uçuyordu.
Evet.
Ve Ruslar bunu SAM-2 füzeleriyle vurdular. Ve bu uçak düştü. Amerikalılar dediler ki efendim bu aslında Türkiye'nin güneydoğusunda, kuzeydoğusunda uçuş yapıyordu. İşte pilotun oksijeni azaldı, bilmem ne oldu filan. O yüzden tesadüfen yolundan çıktı, kendi kendine düştü filan. Şimdi Ruslar önce bu uçağın düşürüldüğünü söylediler sadece. Pilotun yakalandığını söylemediler. Üzerinden 5-6 gün geçti. Amerika'nın o sırada söylediği bütün tezleri anlamsız hale getirecek şekilde pilotu yakaladık. Pilot da bize açıkça Rusya'nın şu nükleer tesislerini, şunları, şunları, şunları tespit etmek için bir istihbarat uçuşu yaptığını itiraf etti dediler. Powell diye bir pilot, hatırlayacaksınız.
Evet. Powell diye bir, evet, evet.
Şimdi bu gibi konularda uluslararası ilişkilerde maalesef veya neyse yani uluslararası ilişkilerin tabiatının bir gereği olarak herkes her şeyi hemen söylemiyor.
Çok önemli bir olaydır o.
Şimdi siz bütün bu argümanlarınızı ortaya koyuyorsunuz. Yarın öbür gün tersi çıkarsa ne yapacağınızı da düşüneceksiniz. Amerika o zaman o kadar güç duruma düştü ki Paris'te İngiltere, Amerika, Rusya'nın katılımıyla <clears throat> çok önemli bir zirve toplantısı vardı. İşte Khrushchev, De Gaulle falan katılıyor. Bu zirve toplantısı bu yüzden başarısız oldu. Khrushchev terk etti gitti filan. Şimdi burada yani bizim çok ciddi iletişim dünyasında gerçekleri olduğu gibi anlatmak lazım.
Amerika ile Rusya'nın işbirliği var. Rusya düşürdü. Bu kadar basit.
Bütün sorulara cevap vermek. İşte şimdi soruyorum. İngiltere, siz İngiltere'nin Akrotiri üssündeki arama kurtarma imkanlarından yararlandınız mı, yararlanmadınız mı? Müracaat ettiniz mi, etmediniz mi?
Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki görüşmeden sonra Sayın Başbakan'la Türkiye yalnız bırakılmıştır diyor. Yani bir şey istedik de bize vermediler mi? Onu mu kastediyor acaba? Yani ne zaman yalnız?
Evet, o da belli değil. Bence çok önemli bir saptama bu U-2 olayıyla ilişkili.
Ha şimdi, değil mi? Yani şimdi bunları düşünmek lazım.
Türk pilotlarının sağ ve Suriye'nin elinde tutuklu olma ihtimali çok yüksek.
Şimdi bu konuda görgü
Rusya'nın elinde.
tanıklarına atfen Arap televizyonları, Arap basını ilk gün böyle bir haber verdi.
Suriye'deki Rusya ordusunun elinde.
Sonra bir daha kimse bundan bahsetmedi. Bu haberin kaynağı neydi?
Kesin.
Ha şimdi şunu göreceğiz. Efendim işte uçağın resmi çekilince inşallah öyle değildir ama pilotlar içindeyse bunu göreceğiz. Değilse demek ki pilotlar atladı. Peki bu kadar aramaya taramaya rağmen niye bulunamadı bu pilotlar? Amerika'nın o kadar uçakları var dünya.
Kaldı ki uçak savar bataryasıyla vurulduysa atlama şansları çok yüksek.
Ha, atlama şansları olabilir. Bir de şey var yani artık Amerika'nın elindeki uydular, insansız hava araçları, İngiltere'nin keşif imkanları filan o kadar ileri ki bir sandal olsa, küçücük bir cisim olsa denizde veya karada bunu tespit edebiliyorlar. Yani bugünkü teknolojiye göre.
Pimpon topunu buluyor adamlar.
Yani bunların izinin görülmemesi bu kadar gün geçmiş. Bir tuhaf değil mi size? Tuhaf gelmiyor mu?
Bence de tuhaf. O zaman şu uçağımıza bir bakalım.
Yani şimdi fırlatma koltuğunu bulduk diyorlar. Yani fırlatma koltuğunu bulduk diyorlar ama kullanılmamış.
Uçak neden orada?
Şimdi bunun mantık süzgecinden tek uzman olmasına gerek yok.
<laughs> Vahiyle inmiştir oraya.
Yani fırlatma koltuğunun üzerinde pilot oturuyor. Yani pilot içinde kalmış, koltuk çıkmış. Şimdi bunun mantığı var mı? Bunu anlamak kabil mi? Diyor ki Suriye biz kuyruk kısmını Türk tarafına verdik diyor.
AKP mantığı.
Üzerinde işte kurşun delikleri vardı. O da gösteriyor ki bir uçak savar mitralyözüyle bu taranmıştır filan. Şimdi bizimkiler bazı parçalar aldık diyorlar ama kuyruğu aldık almadık söylemiyorlar. Kuyruğu aldıysanız üstünde mermi izleri var mıydı yok muydu? Bir uzman dün diyor ki efendim uçak diyor roketle vurulmuş olabilir, füzeyle. Tam o sırada da makinalı tüfek mermileri de isabet etmiş olabilir. Yani biraz <laughs> insanın mantığını zorlayan laflar, insan zekasıyla alay eden bazı konuşmalar da oluyor.
Zekasıyla alay ediyorlar.
Yani burada hükümeti gayet tabii herkes kendi hükümetini haklı göstermek ister.
İnsan zekasıyla alay etmeye kalkanların kendisi aptaldır biliyoruz.
Kendi hükümetinin başarısı, Türkiye'nin başarısı da bu kadarını anlıyoruz. Ama insanın aklıyla, zekasıyla alay etmeden söyleyeceksiniz tezlerinizi. Değil mi?
İmam Hatip'ten bu kadar adam çıkıyor.
Yani pilot efendim koltuğu bulduk ama pilot uçakla birlikte gömüldü.
Ne yapacağım?
Evet.
Peki nasıl oldu bu iş?
Rejideki arkadaşlar da KJ olarak girsinler. Pilotlar sağ ve Suriye'nin elinde olabilir.
Yani bu tezi en azından bu ihtimali düşünmemiz lazım.
Sağ ve Suriye'nin elinde mi diye soralım. Düşünmek lazım. Evet. Bu konuda bir araştırma da yok.
İnşallah öyledir. Yani hayattadır inşallah.
Bence de.
Suriye'nin
Sonra onları
Umarız öyledir.
elinde değil.
kurtarırız filan. Umarız öyledir.
Suriye'nin elinde değil. Suriye'deki Rus ordusunun elinde.
Sayın Hocam, bir de işte bandımız hazır, arkadaşlarımız uyardı beni. Bu uçak hakikaten neden oradaydı?
İddia ediyorum.
Bir bakalım ona. Yani bunu da açıklayamadılar. Yani niye orada? Neyin keşif uçuşunu yapıyor?
Bu açıklanamadı. Görevi neymiş? Bu da çok net değil. Yani orada petrol arayan Güney Kıbrıs Rum yönetiminin faaliyetlerini mi izliyordu?
Amerika'nın bir emri vardır.
Başka bir izleme mi yapıyordu? Neyin keşfini yapıyordu? Keşif iki amaçla yapılır. Yani bir istihbarat amacıyla yapılır. İki, bir operasyon öncesi alanı, araziyi tararsınız, bölgeyi tararsınız ve ona göre planlarınızı gözden geçirirsiniz. İstihbarat amaçlı olarak gidersiniz vesaire. Yani budur. Planlarınızı gözden geçirmek için gidersiniz.
Her onlar ne için?
Orada neden olduğunu Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti Türk uçağının orada neden uçtuğunu şu ana kadar açıklamış değil.
Şimdi açıkladıkları şu, diyorlar ki biz kendi milli radar sistemlerimizi test ediyorduk. Çünkü radar sistemleri belli bir yüksekliğin altında uçan uçakları göremiyor genelde. Ne kadar mesafedeki uçağı göremiyorsunuz. Yani denize çok yakın uçarsa bir uçak radar bunu görmüyor. Şimdi gelişmiş radarlar var. Türkiye'nin elinde de belki bir miktar vardır. Rusların da Suriye'ye verdiği gelişmiş radarlar olabilir. Ve bunlar daha alçaktan uçanları da belki tespit ediyor olabilirler.
Ha ha.
Yani bizimkiler her ne kadar kendi radarımızı test ediyoruz diyorlarsa da belki işte bütün soru orada.
Fakat o kıyıda niye test ediyorlar? Suriye kıyısı.
Yani Türkiye
Suriye'nin elinde bu radar sistemi var mı yok mu bunu test etmiş.
gayet tabii. Yani şimdi akla gelen yani makul ihtimal budur.
Olma ihtimali de çok yüksek.
Yani sadece kendi radarınızın gücünü test ediyorsanız, yani Suriye sınırını mı buldunuz bunu test etmek için? Yani Akdeniz'de, Ege'de, Karadeniz'de gerginken, ha şunu diyorsanız bizim o bölgeye yönelik radarlarımızı test ediyorduk.
Üstelik de durum, ilişkiler bu kadar gerginken.
Onun bir mantığı olabilir. Ama daha kuvvetli ihtimal, herkesin aklına gelen kuvvetli ihtimal, biz Suriye radarlarının kabiliyetini test ediyoruz. Bunu söylemek de ayıp değil. Yani bir ülkenin hele böyle çatışmalı bir ortamda komşu bir ülkenin imkanlarını, kabiliyetlerini
Şimdi her salı günü kalkıyor Recep Tayyip Erdoğan Suriye'yi tehdit ediyor. Böyle bir gerilimli ilişki var.
şimdi işte ben de onu söylüyorum. Facebook'a da onu yazdım. Yani böyle bir gerilim olmasaydı, Türkiye başından itibaren orada hükümete karşı ayaklanan güçlerin yanında açıkça yer almasaydı,
Facebook'tan bir kere de cevap ver hocam be.
bütüyle değerlendirmek kabil olabilirdi. Ama Türkiye fiilen kendini taraf haline getirdi burada. Yani Cumhurbaşkanı Esad'a diyor ki sen git, meşruiyetini kaybettin, görevi terk et, ondan sonra memleketi işte bu silahlı muhalifler
Suriye'ye Türkiye girmezse hiç kimse başarılı olamaz. Onun için Amerika ile Rusya anlaştı, Türkiye'yi sokacaklar içeri.
haline geldiği için bu gibi kriz dönemlerinde insan değerlendirirken daha kuşkucu olabiliyor.
Bütün plan bu. Epilepsili Tayyip bunu bildiği için habire zart zurt konuşuyor.
Acaba niçin? Acaba siz karşı tarafın askeri imkan ve kabiliyetlerini, radarlarını, hava savunma gücünü test etmek için bunu yaptınız ve bu aldığınız bilgileri başka ülkelerle de